Herkese merhaba arkadaşlar, ben İsa. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada gece olmuş. Evet, gidiyorum. Evet, böyle gideceğim. Çünkü orada bir şey olmuş ve size göstermek istemiyorum. Hemen yatalım. İnşallah görmemişsinizdir. Yani görmediniz herhalde. Evet, gösteriyorum. Ben oyunu açık bırakmışım ve bir creeper gelmiş benim tarlayı mahvetmiş ve evet, bugün de o tarlayı düzelteceğiz. Yani düzeltiriz de o kadar uğraştık ve yaptık. Şimdi nasıl düzeltelim? Burada topraklar var. Hemen toprakları elimize alalım. Şunu da giyelim. Nerede topraklar? Buradaydı. Bu arada skinim bayağı bir kötü. Onu şimdi fark etmedim ama yani fakir skini ya. Ben burada creeper patlasın. Ben de burada düzelteyim. Oh, köylüler ne rahat. Evet. Burayı da düzeltelim. Ama sen niye benim tarlamın yanında patlıyorsun be? Hadi bakalım. Şöyle. Şuraya da. Herhalde buraya yeter. Ama yol biraz şöyle olmuş olabilir. Evet, olabilir. Bunu da köylüler yapsın. Hele o köylüleri bulsam var ya. Dövmek istiyorum be o köylüleri. Golem. Gitti köylülere söylemeye değil mi? Sen var ya seni. Golemi de yani bir gün öldürürüz. Söylemeden öldürelim ki. Onlar plan yapmadan, beni öldürmeden ben onların işini bitireyim. Evet. Bir tane kürek yok mu ya? O yolu düzeltelim. Kürek, kurek, kurek. Evet. Taş küreğin bir zamanlar işin yaradığını bilmiyordum. Yani bu işe yarayacağını bilmezdim. Yani hiç düşünmedim. Yolun ortasına bir tane creeper patlayacak ve ben bunları yapamadığımı biliyordum. Bilmiyordum ama bildim. Bildiğime iyi oldu.
Ben çit falan koymayacağım be oraya. Ama köylüler gelir. Gene koymayacağım çit. Her şeyi boşaltıyorum. Her şeyi boşaltalım. Ama her şeyi boşaltacağım. Dur havuçları alayım. Havuçlar lazım olur. Evet. Bu kadar şeyle. Aa, dur. Bir de şu. Başka hiçbir şey yok. Şunları alalım elimize. Şunu da şöyle. Şunu da şöyle. Evet. Çok saçma bir düzen. Bir de bayağı bir havucum varmış. Yani ölürsem tüm havuçlarım gider. Evet. Lan. Burası da patlamış. Oha. Dur. Zaman kaybetmeden hemen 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 yapıyoruz hemen. Çit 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 çit. Evet. Burada bir tane vardı. Hemen. Acil. Var ya. İyi ki kaçmamış ha. Sen buraya alıştığın için kaçmazsın. Evet. Hop. Dur. Fırlatacaktım ama çıkmadı ya. Şimdi tarlanın yarısı hepsi olmuş. Yani hepsi dediğimde tarlanın yarısının hepsi olmuş. Yani tarlayla ilgileniyoruz hep. Çünkü hayvan öldürmek yasak. Ama ben tabii ki şeyin dışında, köyün dışında hayvan öldürmek yasak ama köyün içinde hayvan öldürmek yasak ama dışında yasak değil. Bayağı bir her şeyi karıştırdım ben. Hadi bakalım. Buraları kıralım. Her şeyi toplayalım. Evet. Olanları olmayanların hepsini topluyorum şu an. Evet. Gene ben niye yapıyorum? Daraldım. Sen bana saldırmayacaksın değil mi? Hayırdır sen kimin tarlasına giriyorsun ha? Kimin tarlasına? Ha? Kimin tarlasına giriyor? O daha beni tanımıyor. Beni tanısaydı hop kaçardı. Ay. Bir daha beni yoruldurtmasın. Heh. Allah Allah, benim tarlama geliyor be. Oğlum burası İsa'nın tarlası be, İsa'nın. Ben öbür köylülere benzemem. Gene öyle yaptım. Hep tarlanın üzerinde zıplıyorum yanlışlıkla.
Bu arada arkadaşlar bayram gelince yani yarın kurban keseceğim. Tabii ki gerçek hayatta değil yani. Gerçek hayatta ben niye kurban keseyim? Minecraft'ta kurban keseceğim yani. Buradan arıyorum. Çit buradaydım. 4 tane çitimiz var. Çok güzel. Çok güzel dediğime bakmayın siz. Ben çok kötü anlamından çok güzel dedim yani. Kafanız karışabilir. Çok güzel anlamında çok kötü. Dur benim de kafam karıştı. Siz anladınız mı bilmiyorum ama konuşmuyorum ben. Çünkü konuşmayı artık unuttum. Şuradan biraz ekmek yapalım. Ekmek, ekmek, ekmek. Bu arada ben birkaç tane çubuk, dur ip alayım. İp tamam. Bir de çubuk, çubuk, çubuk. Bir de ok var. Nerede çubuk? Çubuklar buradaydı. Neyse iki tane alayım şey. Şuradan bir tane çubuk ve bir tane yay. Evet, yay yaptım. İşte başardım. Ama şimdilik ben bu yayı kullanmayacağım. Biraz ok benim şey yapmam lazım. Orada bir tane iskelet var. Hemen öldürüyorum. Hop. Bu videonun konusu da şey olacak. Ok yaptım herhalde. Hadi ya, vuramıyorum. Tamam. Tamam. Ona vuramıyoruz madem. Ben de arkadan dolaşıp vururum. Ama ilk önce bir yemek yiyeceğim. Böyle de ok toplayabilir miyiz? Niye toplayamıyorum bu okları? Toplanmıyor herhalde. Dur, almaya çalışıyorum ama alınmıyor.
Aha geldin sen, geldin. Madem geldin seni de öldürürüm bir zahmet. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Benim üstüme zıplıyor ya. Adama bak. Bu okları niye toplayamıyoruz bilmiyorum. Evet. Bu yani aşağıya doğru gider. Kim bana vurdu ya? Ulan senin bulayım bir. Herhalde iskelet, çünkü iskeletler uzaktan uzaktan hep vuruyor ya. Hiç sevmiyorum onları. Aha orada. Bildim ya. Dur, yanımda blok var. Tamam. İskelet kardeş sen bittin. Ben buradan gelmeyeceğim. Buradan geleceğim. Seni. Aha, seni. Seni gel buraya. Gel bakayım. Ok çıktı mı? Bilmiyorum. Bloğum var. Dur blok alayım. Blok blok blok. Tamam. İskelet avı. İskelet avı gerçekleştiriliyor. Golemlerin yanında geçeceğim. Çünkü onlar iskelet buldu mu hemen işlerini bitiriyorlar. O yüzden buralardayım. Hadi bakalım golem reisler. Aha. Orada iskelet var. Niye vurmuyorsunuz lan ona? Gel buraya. Creeper da var. Creeper'ı gördüm ben. Evet patladı da. Gel bakayım. Gel bakayım. Evet. Hadi bakalım. Topla topla. Anam. Bir tane creeper daha patladı. Ama bana ne? Köylüler düzeltsin burayı. İskelet avına çıkıyorum ben. Onlar ne yapıyor? Öyle geziyorlar. Gelin lan iskeletler. Gelin ulan iskeletler. Golem Reis sana güveniyorum. Bana bak. Söylemeyeceksin değil mi? O biliyordu köylülerin işini bitireceğimi. Ama köylülerin işini zombiler bitirdi ya. Köye geldiğimde bir sürü köylü vardı. Bu arada gerçekten köylüleri zombi öldürüyorlar. Zombi köylü yapıyorlar. Yani hatta gördünüz. Şimdi de bir zombi köylü çıktı karşıma. Ben hemen evime gidip uyuyacağım. Bir de yani o acaba kaç okum var ya?
Hadi bakalım. Uyuyalım. Orada iskelet var. İskelet, iskelet. 4 tane okum var şimdilik. Bu arada ok yapabilirim ama ben iskelet avlanmayı seçtim. Yani normal çakıl bulup bir de tüy yeter. Ama ben bu iskelete taktım. Öldüreceğim onu. Oh. Öldüreceğim ben seni. Aha. Dur. İskelet dur. Bunu kırmaya çalışıyorum. Hemen kırayım. Kır, kırıl, kırıl. Suyun içine girdim, dur. Alayım ben şunu. Dur. Gel bakayım sen oğlum. Gel gel. Sen bir gel. He. Gel. Ya yaklaşamıyorum cidden ya. Ya bir dur, çıkacağım be. İskeletler bu kadar güçlü müydü? Tamam tamam. Tamam arkadaşlar, siz güçlüsünüz, anladım ben. Hemen büftek büftek büftek. Evet. İskelet avlanacaktık ama iskeletler çok güçlü. O yüzden benim hemen madene gidip çakıl toplamam lazım. Yani tüyü de hallederiz. Tüyü de hallederiz. Tüy normal tavuklardan bulabiliriz. Çakıl da kolay. Tabii ki çakıl kolay da ondan çakıl taşı çıkartmak kolay değil. Şurada var. Varsa çok güzel olacak. Hadi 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 hadi. Hadi ya, çakıl çakıl çakıl. Aha, burada. Çakılı hemen bulduk. Çakıl Bey, seni hemen buldum. Ama şimdi onlardan çakıl taşı çıkartmak çok zor be. Hadi çık ya, lütfen lütfen lütfen. Yani ok yapmak da bayağı bir zor iş. Hadi hadi hadi. Bekliyorum bekliyorum bekliyorum. Çıkmıyor. Orada bir tane çıktı. Hadi.
Hadi ya. Kırıyorum ama çok çıkmıyor. Hem bunu yapsak yani daha tüy de var. Ok yapmak bayağı bir zor ya. Kıralım şu demirleri, yani beleş demir bulduk. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Ben bir evime gidip video çıkışını yapmak istiyorum. Video çıkışı ne be? Video sonunu yapmak istiyorum. Hemen video girişi diyorum ya. Yani video çıkışı da oldu yani. Şu böyle iniyor. He tamam, çıkıyormuş. Çık bakalım. Tamam, çıktık. Hadi ya. Tamam. Şimdi bu çiftlikteki tavukları öldürmeyeceğim. Ben tavuk bulup öldüreceğim. He, tavuk galiba yok, o yüzden oradakini öldürmek zorundayım. Üzgünüm tavuk, ölmeniz lazım. Şöyle tavukları görmek de bir zor. Kürekle vuracağım kafalarına. Neyse kılıçla vurayım. Tamam. Tamam. Ama hiçbirinden tüy çıkmadı. Tamam. Zaten bayağı bir şey var yani. Bayağı bir tavuk vardı. Hadi bakalım şimdi kaç tane ok yapabiliyoruz bir bakalım. Şuradan da şey alalım. Çubuk. 3 tane çubuk aldım. Bir tane daha yapacağım. Dur şu gereksiz şeyleri bir bırakalım. Gerçekten bir düzenine ihtiyacımız var. Şöyle her şeyi koymak istiyorum. Hadi be. Havuçların da hepsini koymayacağım. Yarısını koydum. Bir de biftekleri koyacağım. Yani lazım değil. Şunu da koyacağım ya. Bu da. Sonra iki tane tahta alacağım. Bir tane çubuk.
Evet. 20 tane ok oldu. Tamam. 20 tane ok işimize yarayabilir. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Dur şöyle ben bitirmek istiyorum. Ve böyle bitiriyorum zaten. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Evet, bu kadar yani. Bir de bildirimleri açın. Yani videolardan ilk haberdar olmak için bildirimleri açmanız yeterlidir. Evet, yarın da bayram, bayramınız şimdiden kutlu olsun. Çünkü yarın belki video atamayabilirim. Hadi bay bay. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Gene bay bay diyorum. Evet, bay bay.